Cümleten hayırlı günler arkadaşlar. Şu anda Dursun Kaya Emi'nin evindeyiz. Evinin önündeyiz daha doğrusu. Ve bacılar burada. Fatma Yıldız Kartal ve Tezegül ablay Bursa'dan geldiler. Güzel bir sofra hazırlamışlar. Hınkal var. Emi afiyet olsun Emi.
Sağ ol, sağ ol. De ki babalarına bakmaya gelmişler.
Evet, babalarına bakmaya geldiler. Köyde yalnız kaldı. Öbür kızı yaylaya çıktı. Onun için bakıyorlar sağ olsunlar. Nimetler bol bakın. Hınkal, lokum var, yoğurt var.
<laughs>
Sarı yağ gördüğünüz gibi taşmış durumda yani böyle.
Her şey var Allah'a şükür. De ki ola.
Evet, çayımız hazırda bekliyor. Bacı ellerinize sağlık, sağ olun.
Afiyet olsun abi.
Ve şuradan bu tarafta da kozalak şurubu yapılıyor şu anda. Evet, bu da taşacak gibi, altı biraz fazla yandı. Kozalak şurubu bir kazan yapıldı. Bu ikinci kez yapılıyor. Evet, evin önü manzara güzel. Burası çamlık, ormanlık. Güzel bir durum. Şu çadır burada sadece çok rüzgar vuruyor. Tencerenin altı rüzgara şey olsun diye, rüzgarı tutsun diye. Kozalak şurubu ve kozalak şurubumuzun bitiş hali bu da. Eline sağlık bacı. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun abi.
Harika, şifalı. Ve burada da teşekkür ediyorum. Bana hediyesi bir kavanoz kozalak balı ve bir tane de dut pekmezi. Teşekkür ediyorum Fatma ablamıza, sağ olsun. Ve burada da çeşme, güzel çeşme akıyor. Her şey güzel yani. Ağaç kürün. Evet, evin doğası bu şekilde, harika bir doğa var. Mis gibi, çok güzel olmuş.
Ben basılı tuttum kırmızıya. Çekmedin mi?
Yok, şu an çekiyor. Şu an çekiyor.
Şefi ablayı çekmedim abi.
<laughs> Ya kendi telefonu olmadığı için tabii bilmiyor çekiyor mu çekmiyor mu diye. Ve burada bir tane de köpeğimiz de var. Bu da bizim köylü değil aslında. Başka köyden gelmiş. Ama Dursun Kayemi'yi burada yedirip içirdiği için buradan bir yere gitmiyor. Burada yiyip içip yatıyor.
Gel soğudu, gel boş ver Nedim abi.
Tamam, şimdi yemeğe geçiyoruz. Ellerinize sağlık. Sağ olun, var olun. Çok güzel bir sofra. Her şey mevcut. Afiyet olsun.
Otursun gel sağ olun.